Birader, yenge yok mu yenge?
Füsun ablayı mı diyorsun abi?
Ha. Aa, bak geldi bile. Yenge biz de şimdi senden bahsediyorduk. Çorba çok nefis ya. Et suyu mu bu? Çok beğendim.
İyi. İç de git o zaman.
Niye böyle yapıyorsun yenge ya? O kadarcık hatırımız yok mu yani? Rahmetli Metin düştü aklıma. Gidelim bir çorbalarını içelim dedik.
Abla bu adamlar kim?
Boş ver onu. Sen torbaları boşalt.
Tamam mıyız Selami?
Eyvallah abi.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı işler.
Al şu paranı. Çorba bizden olsun. Bir daha gelmemek kaydıyla.
Sen nasıl istersen yenge. Ya senin şu Sarp babasına çok benziyor. Deli bir şey.
Kendine söylersin. Hadi, hadi.
Aa bak sana bir şey soracaktım yenge. Sarp'ın bir küçüğü yok muydu? Neydi adı? Umut muydu?
Evet. Niye sordun?
Rahmetli Metin hapisteyken onun kaybolduğunu falan dediydi. Ne oldu o akıbet?
Bulunamadı hiç. Kayboldu benim oğlum.
Aa, bak ya, tabii ya. Dükkanın adı da Umut. Onun aşkına koydun demek. Hadi eyvallah. Bu Umut kayıp oğlan demek. Onu arıyor Sarp. Ne dersin Selami? Bu Sarp'ı bir yemleyelim mi biz?
Olur abi.
Adım Talip. Coşkun vardı hani. Onun has adamıydım.
Orospu çocuğu.
Birlikte iş yapardık o ölmeden önce. Coşkun'un bildiği bir sırrı biliyorum. Hani çocuk almıştın ondan. Sen anladın onu. Bak. Kebapçının telefonu çalıyor.
Seyrettim videoyu. Benden bahsediyor değil mi piç?
Başka kimden olacak? Coşkun'dan bir meleği aldım. Bir de seni. Meleğin nesi var ki bana şantaj yapacak?
Tabii ya.
Dediğim gibi çıktı bak. Bu TALİP'İ gömmeli. Hem de en derinlere. Seninle ben ortaya çıkmamalıyız. Bu iş bitmeli.
Nasıl olacak?
Buluşacağız onunla fidye için. Sen uzak dur Mert.
Bana bırak.
Tamam. Hiç kusura bakma Celal Baba. Ona soracaklarım var. Bu adamı arıyorum. Bu otelde kalıyormuş. Oda numarası kaç?
Komiserim maalesef ayrıldı. Birkaç saat önce.
Buyurun müdürüm.
Gel, lazımsın. İşimiz var.
Emredersiniz.